Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu geceler dileklerimi sunuyorum. yirmi yedi Haziran Perşembe günü geldiğimiz parkta yirmi sekiz Haziran Cuma gününe giriş yaptık. Çünkü sıfır bir otuz iki geçiyor saatimiz. Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? İstanbul Süreyya Plajı'nda bulunan Orhangazi Şehir Parkı'ndayım. Oh! Ne güzel eğleniyorum. Kimsecikler yok. Bu park bana ait. Bu parkta eğleniyorum. Siz de gelin. Büyük küçük fark etmez. Boş yer bulursanız gündüz saatinde <laughs> oynayabilirsiniz ama yine canınız isterse o zaman ne yapacaksınız? Geceyi bekleyeceksiniz. Benim gibi herkes gidince, herkes çekilince, el ayak çekilince park size kalıyor. Oh! Böyle bakın bunu da sallanabilirsiniz. Bu da değişik bir aktivite. Ve bu aktiviteyi gerçekleştirirken sizlerle de video ile paylaşmak. Yuh! Aman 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 uf. Aman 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 şakaya gelmez, dikkat etmek lazım. <laughs> Yani böyle sallanıyorsunuz bunda. Hatta iki kişi olursa biri öyle, aa, biri böyle, ama çocuklar çok beğenecekler bunu. Ben de çocuk oldum, eğleniyorum. Eğlenirken de sizlere bu videolarla ulaşmış oluyorum. Aa ne güzel bak.